Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere iki tane Esrarengiz Kasaba kitabı tanıtacağım arkadaşlar. Bir tanesi Kayıp Efsaneler. Diğeri de arkadaşlar günlük üç. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kitapları niye tanıtıyorum? Arkadaşlar bunlar, bu içinde bir sürü sır var arkadaşlar. Kayıp Efsaneleri almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar bu da Esrarengiz Kasaba ile ilgili eğlenceli videolar yaparken kullanacağım bir kaynak olarak geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir yeri var bunun. Şöyle. Şimdi şöyle çıkıyor arkadaşlar. Şimdi çıkardık mı? Arkadaşlar. İşte böyle bir yer arkadaşlar. Fiddleford McGucket'ın masasından arkadaşlar şeyler. Bu arada arkadaşlar bizi bizde kazıklamışlar. Hani arkadaşlar üç günlüğü bulmak gerekiyordu bunu yapmak için. Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu hemen yana atıyorum. Arkadaşlar ilk önce günlük, ay, günlük diyorum. Esrarengiz Kasaba Kayıp Efsanelerden başlamak istiyorum. Arkadaşlar size çok önemli bir sır göstereceğim. Arkadaşlar bakın, köşeye bir dikkatlice bir bakın. Arkadaşlar günlük dördümüz. Ve de arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle Dipper'ın eskiden giydiği şapka var. Ondan sonra arkadaşlar arkadaşlar şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama bir yazı var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar ben sizin için o yazıyı yazdım. Yazıda bunlar yazıyor böyle. Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ben zaten gerekli olan sayfaları şeyler koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin de. Bir saniye zaten. Arkadaşlar Sizce burası niye hiç bahsedilmedi arkadaşlar? Kara Pazar arkadaşlar. Sizce burası niye hiç şey yapılmadı? Bu arada arkadaşlar burada da bakın şey, Kör Göz Tarikatı'ndan adam var. Ve burada da arkadaşlar Tembel'in anıları, Avleta'nın anıları, ondan sonra arkadaşlar Gideon'un anıları, Bayan Kadife'nin anıları var. Peki arkadaşlar şurada gizlice ne yazıyor? Bakın arkadaşlar üstü örtülmüş, orada Rick Sanchez yazıyor. Yani arkadaşlar Alex Fox ve Rick and Morty'nin yaratıcısı arkadaş olduğu için böyle çizgi romanlara falan şeyler koymuşlar. Burada da arkadaşlar günlük üçte yazan jeometler yazıyor şey var. Sonra arkadaşlar ha, bir tane daha şeyimiz var. Arkadaşlar burada aramıyor yazan Baykuş ve İda'ya çok benzemiyor mu? Onu fark ettim. Arkadaşlar muhtemelen şey olurdu. Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonu olsaydı bu kara pazar anlatabil-, anlatılabilirdi. Ben arkadaşlar arıyorum. Arkadaşlar evet. Şurada bir adet arkadaşlar Slenderman'imiz var. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar şuraya da şunu koyayım. Ondan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu kitapta bulduğum kişiler bu kadar. Bir tek arkadaşlar şurada arkada da dikkatli bakarsanız bir kalp var. Bir sayfa var. Şurada. Tam şurada arkadaşlar. Bir sayfa var. Şimdi geldik geçelim arkadaşlar günlük üçümüze. Arkadaşlar siz çıktığımı Ford Matrakat'ın masasındakileri gösterdim. Şimdi ise günlük üç arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle dizidekinden bakın arkadaşlar Güve Adam. Bu dizide hiç bahsedilmiş bir şey. Ondan sonra arkadaşlar bir tane şifre var. Çözmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Blender'a Blender, Label'a ve Deep Rock'ta bir şifre. Tabi arkadaşlar bin sekiz yüz seksen üçte yazılar böyle olduğu için İlk önce birazcık benim için kolay olacak. Çünkü arkadaşlar bin sekiz yüz seksen üç yazılarından bakarım. Ondan sonra arkadaşlar şurada en arkada bir şifreli mesaj var. Arkadaşlar biraz sabırlı olursanız. İşte burası arkadaşlar. İşte bu sayfa arkadaşlar. Şuradaki şu kadar kalan bir sayfa. Arkadaşlar burada bakın ne yazıyor. Burada da arkadaşlar şifre ile Rick de oradaydı yazıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yazarlar şeyli Rick and Morty'nin yazarında da şey oynadığı için, Alex Ross oynadığı için arkadaşlar böyle bir şey. Bir de arkadaşlar kahin var. Arkadaşlar kahin. Kahin bildiğiniz gibi yedi gözlü ve de burada Sen Exolos görünümleri var. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada dinozorlar bir dünyada kavga ederken diğer dünyada ofis ofisinde kahve içiyorlar. Ondan sonra arkadaşlar size bir, bir tane daha Rick and Morty göndermesi lazım ama o şurada en önde bir yerlerde olması lazım. İşte burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu sayfa arkadaşlar Rick and Morty karakterlerinden var. Zaten dikkat bakınca alabilirsiniz. Anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir Rick and Morty karakteri var arkadaşlar. Onu da sizin bulmanızı istiyorum. Burası Rick and Morty ile bir tane bağlantı daha. Ondan sonra şöyle arkadaşlar M boyutu var. Tekrarlanma boyutu var. Arkadaşlar kumar boyutu var. İki boyutlu boyut. Kahinin boyutu. Paralel dünya boyutu var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kabus boyutu. Arkadaşlar şey çıkıyor bu. Kabus boyutuna çıkıyor. Ha arkadaşlar. Şeyde mesela kasaba kayıp efsanelerde ben benim kendi sırrım var.
Hemen de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Sarılar boyutlar, sarılar boyutlar bölümü. Sarılar boyutlar bölümüne gelebilirsin. Arkadaşlar bekleyin birazcık. Arkadaşlar bakın burada ne var. Bizi de bilinmiyormuş gibi. Ama arkadaşlar şey Ford Massacre ve de Ford şeyi buraya ışınlanıyor. Arkadaşlar size anlatacağım sırlar bu kadardı arkadaşlar. Kayıp Efsaneler kitabı ve de arkadaşlar günlük üç kitabı. Arkadaşlar bunu kaldıramadım. İşte arkadaşlar günlük üç kitabı en efsane kitaplar. Bu videodan benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye.